altmış bir yaş ve ötesine ulaşmak, hayatın en özgürleştirici evrelerinden biri olabilir. İşte bu yaştan sonra artık bir anlam ifade etmeyen on şey. Bu dönem, onlarca yıllık iş, aile ve sosyal beklentilerden sonra gerçekten neyin önemli olduğunu değerlendirmek, düşünmek ve yeniden değerlendirmek için bir şans sunar. Sizi gerçekten tatmin eden şeylere odaklandığınızda, daha önce sizin için önemli görünen sorumluluklar, talepler ve endişeler azalmaya başlar. Bu, hayatı tanıma zamanıdır. Yıllar içinde en önemli şeylerin ne olduğuna dair daha gerçekçi bir bakış açısına sahip olmanızı sağlayan birçok deneyim, zorluk ve ders edinilmiştir. Ancak birçok insan aynı zamanda modası geçmiş inançlara, eski alışkanlıklara veya gereksiz yüklere tutunma eğilimindedir. Bunlar bizi tam anlamıyla ve içtenlikle yaşamaktan alıkoyabilir ve hayatımızın bu yeni evresinde bize hizmet etmeyebilir. Bu videoda altmış bir yaşında mantıksız hale gelen on şeye ve bunları bırakarak nasıl daha derin ve anlamlı bir yaşam elde edilebileceğine bakacağız. İnsan hayatı boyunca zehirli ilişkiler kurmaya devam eder. İlişkiler kişinin kimliğini ve duygularını belirlemede önemlidir. Arkadaşlarla, aileyle ve hatta romantik partnerlerle ilişkiler duygusal sağlığımız için çok önemlidir. Ancak tüm ilişkiler eşit değildir. Yaşlandıkça zehirli ilişkileri sürdürmenin duygusal ve psikolojik maliyetleri daha belirgin hale gelir. Bazı ilişkiler zehirli, yorucu ve hatta yıkıcı hale gelebilir. Birçoğumuz bu ilişkileri zorunluluktan ya da yüzleşme korkusundan dolayı sürdürmemiz gerektiğine dair kökleşmiş bir inanca sahibiz. Ancak altmış bir yaşına geldiğimizde bizi ayakta tutmayan ilişkilere yatırım yapmanın artık bir anlamı kalmamıştır. Bu ilişkiler ister sürekli olumsuzluk, manipülasyon, eleştiri ister duygusal mesafe içersin, refahımız üzerinde olumsuz bir etkiye sahiptir. Sağlıksız ilişkileri terk etmek bir başarısızlık işareti değildir. Bu bir kendini koruma eylemidir. İster zehirli bir arkadaş, ister sizi sürekli küçümseyen bir aile üyesi ya da bitme noktasına gelmiş bir ilişki olsun, hayatınızın bu döneminde zamanınızın, enerjinizin ve duygusal esenliğinizin paha biçilemez olduğunu ve sizi siz olduğunuz için takdir eden ve saygı duyan insanlarla çevrili olmayı hak ettiğinizi fark etmekle ilgilidir. Uzaklaşmak bir öz bakım eylemidir. Elbette bırakmak her zaman kolay değildir. Cesaret ve güçlü bir öz değer duygusu gerektirir. Ancak bunu yaptığınız anda duygusal alanınızın açılmaya başladığını ve gerçekten karşılıklı teşvik edici ve canlandırıcı etkileşimler için yer açıldığını fark edeceksiniz. iki. Başkalarının fikirlerini önemsemek. Hayatımızın çoğunu sosyal normlara, aile beklentilerine ve hatta mesleki standartlara uyma baskısı altında geçiririz.
Daha gençken başkalarının görüşleri genellikle seçimlerimizi etkiler. Doğrulama ve onay için arkadaşlarımıza, ailemize, iş arkadaşlarımıza ve hatta toplumun geneline bakarız. İster kişisel, ister kariyer veya kıyafet seçimleri olsun, başkalarının etkisi derin olabilir. Ancak yaşlandıkça, özellikle de altmış bir yaşından sonra, başkalarının düşüncelerinin ağırlığıyla yaşamanın sadece yorucu değil, aynı zamanda gereksiz olduğunu da fark etmeye başlarız. Kendimize dair yeni anlayışımız ve farkındalığımız ışığında, başkalarının ne düşündüğü konusunda endişelenmenin bir önemi kalmaz. Kim olduğunuzu, ne istediğinizi ve yaşamınızın bu anında sizi neyin mutlu ettiğini biliyorsunuz. Artık başkalarının fikirlerinin veya beklentilerinin kararlarınızı yönlendirmesine izin vermenin bir faydası yok. Onlarca yıllık deneyim, herkesin dünyaya benzersiz bir bakış açısı olduğunu ve başkalarının inandıklarının veya söylediklerinin sizden çok kendi değerlerinin, ön yargılarının ve deneyimlerinin bir yansıması olduğunu anlamayı kolaylaştırmış olsa da, yargılanma korkusu hala devam edebilir. Kabul edilme ihtiyacından vazgeçtiğinizde, kendinize kendi inançlarınız, ihtiyaçlarınız ve arzularınız doğrultusunda özgün bir şekilde yaşama izni vermiş olursunuz. Başkalarının seçimlerinizi, yaşam tarzınızı ve hatta görünüşünüzü beğenip beğenmediği konusunda endişelenmek zorunda kalmamanın getirdiği özgürlüğü hayal edin. Artık başkalarını memnun etmek için değil, kendiniz için yaşarsınız. İster erken emekli olmaya karar vermek, ister evinizi küçültmek, ister yeni bir ilgi alanı edinmek veya torunlarınızla daha fazla zaman geçirmek anlamına gelsin, yaşlı bir kişi olarak kararlarınız sizi mutlu eden ve tatmin eden şeylere dayanmalıdır. Hayatınızın bu noktasında özgün yaşamak, kararlarınızdan emin olmak ve kim olduğunuz konusunda rahat olmak anlamına gelir. Kendinize öncelik verme hakkını kazandınız ve yapabileceğiniz en özgürleştirici şeylerden biri, başkalarının fikirlerini bir kenara bırakmaktır. üç. Maddi nesneleri ömür boyu saklayın. Birçoğumuz evler, araçlar, mobilyalar, giysiler, koleksiyon eşyaları ve sayısız diğer şeyler gibi genellikle alanlarımızı ve yaşamlarımızı işgal eden önemli miktarda maddi nesne biriktiririz. Bu nesnelerin bazıları nostaljik bir değere sahipken, diğerleri sadece o anda ihtiyacımız olduğu veya istediğimiz için satın aldığımız eşyalardır. Ancak bu somut nesnelerin değeri genellikle altmış yaşını geçtiğimizde azalmaya başlar. Bir zamanların vazgeçilmez evi çok büyük ve bakımı zor görünebilir. Yaşam tarzımız değişmiş olabilir ve bir zamanlar moda olan kıyafetlerimiz artık bize uymayabilir. Bir zamanlar bizi mutlu eden şeyler artık dağınıklık gibi görünebilir. Artık işimize yaramayan maddi nesnelere tutunmak anlamsız hale gelir. Çok fazla şeye sahip olmanın zihinsel ve duygusal yükü, kapladıkları fiziksel alan kadar önemlidir.
Yaşlandıkça gerçek mutluluk ve memnuniyetin sahip olduklarımızdan gelmediğini fark ederiz. Bunlar deneyimlerimizden ve geliştirdiğimiz bağlardan gelir. Dağınıklık, fazlalıklardan kurtulmak ve daha basit, daha minimalist bir yaşam tarzı benimsemek bu dönemde idealdir. Artık sizi mutlu etmeyen veya yararlı bir işlevi olmayan şeylerden kurtulmak, hem fiziksel hem de duygusal olarak en önemli şeylere yer açar. Bu da deneyimlere, zihinsel berraklığa ve daha hafif, daha özgür bir yaşam tarzına olanak sağlar. Dağınıklığı azaltmak, sadece gardırobunuzu düzenlemek veya evinizin boyutunu küçültmekle ilgili değildir. Daha azın daha çok olduğunu fark etmek ve maddi varlıklarla ilişkinizi yeniden değerlendirmekle ilgilidir. Yaşlandıkça, vurgu maddi varlıkların biriktirilmesinden anıların biriktirilmesine kayar. Ne kadar az şey için endişelenmeniz, bakımını yapmanız veya ilgilenmeniz gerekirse, size gerçekten mutluluk ve tatmin getiren şeylere ayıracak o kadar çok zamanınız ve enerjiniz olur. Maddi varlıklardan ziyade deneyimleri, sevdiklerinizle geçirdiğiniz zamanı ve sakin, dağınık olmayan bir yerde yaşamanın verdiği huzurlu memnuniyeti biriktirmeye başlarsınız. Dört modası, geçmiş hedeflerin peşinden koşmak. Gençken genellikle hırs ve başarılı olma arzusuyla motive oluruz. Kişisel ve mesleki hedeflerimiz yirmili, otuzlu ve kırklı yaşlarımızda yolumuzu bulmamıza yardımcı olur. Bu hedefler birçok insan için başarı ve kazanım göstergeleridir. Kurumsal basamakları tırmanmak, bir ev satın almak, bir aile kurmak veya belirli finansal dönüm noktalarına ulaşmak bu hedefler arasında yer alabilir. Ancak altmış yaş ve ötesine yaklaştıkça, eskiden hararetle peşinde koştuğumuz bazı hedeflerin artık şu anda olduğumuz kişiyle uyumlu olmayabileceği ortaya çıkar. Önceliklerimiz değiştikçe ve ideallerimiz farklılaştıkça, bir zamanlar bizim için önemli görünen şeyler artık eskisi gibi anlam ifade etmeyebilir. Hayal kırıklığı ve hayal kırıklığı hissi, özellikle artık mutluluk veya tatmin sağlamayan eski hedeflerin peşinden gitmeye devam etmekten kaynaklanabilir. Gerçekte hedefler sabit kalmamalıdır. Alışkanlık, gurur veya inatçılık nedeniyle eski hedeflere tutunmak, yaşamın bu dönemine daha uygun yeni olasılıkların peşinden gitmemizi engelleyebilir. Olgunlaştıkça ve değiştikçe hedeflerimiz de değişmelidir. otuz yaşındayken anlamlı olan şeyler, altmış yaşında artık geçerli olmayabilir. Hedeflerinizi gözden geçirmenin ve sizin için hala yararlı olup olmadıklarını belirlemenin zamanı geldi. Hala coşku ve sorumluluk duygusu uyandırıyorlar mı, yoksa bir endişe ve görev kaynağına mı dönüştüler? Mevcut durumunuza uymayan hedeflerden vazgeçmek kabul edilebilir. Aslında eskimiş hedeflerden vazgeçmek son derece özgürleştirici olabilir. Vazgeçtiğiniz anlamına gelmez. Bu, zamanınızı ve enerjinizi belirli şekillerde tahsis etmeye bilinçli olarak karar verdiğiniz anlamına gelir. Bu, yeni arzular, ilgi alanları ve karşılaşmalar için alan yaratmak anlamına gelir.
Belki de yeni hedefleriniz daha çok kariyeriniz dışındaki hedeflerinize ulaşmakla ilgilidir. Kişisel tatmin, yeni yerlere seyahat etmek, ailenizle daha fazla zaman geçirmek veya her zaman yapmak istediğiniz bir hobiyi denemek olabilir. Hedeflerinizin yıllar önce olduğunuz kişiyi değil, şu anda olduğunuz kişiyi temsil ettiğinden emin olmak çok önemlidir. Mevcut tercihleriniz ve değerleriniz doğrultusunda yeni hedefler belirlemenin getirdiği özgürleşmeyi kabul edin. Hayatınızı gerçekten mutlu, anlamlı ve tatmin edici kılan şeylerin peşinden gitmenin zamanı geldi. Genellikle gençliğe ve güzelliğe değer veren bir kültürde beş kişi fiziksel görünüme takıntılıdır. Kişinin fiziksel görünümüne takıntılı olması yaygın bir hatadır. Küçük yaşlardan itibaren sevilmek, saygı görmek veya kabul edilmek için belirli bir şekilde görünmemiz gerektiğini söyleyen mesajlarla dolup taşarız. Birçok insan genç görünme konusundaki yoğun baskı nedeniyle doğal yaşlanma sürecini yavaşlatmak için zaman, çaba ve para harcıyor. Ancak ilerleyen yaşla birlikte, özellikle de altmış bir yaşından sonra, kişinin görünüşü hakkında endişelenmesinin anlamsız olduğu ve dikkatini gerçekten önemli olan şeylerden uzaklaştırdığı ortaya çıkmaktadır. Kırışıklıklar, gri saçlar ve fiziksel değişiklikler yaşlanmanın normal yönleridir. Bunlar düzeltilmesi gereken kusurlar olmaktan ziyade, yaşadığımız hayatın, edindiğimiz deneyimlerin ve edindiğimiz bilgilerin birer göstergesidir. İç sağlığa daha fazla, dış görünüşe ise daha az önem vermenin zamanı gelmiştir. Bu, sağlıklı bir yaşam tarzından vazgeçmek veya kişisel bakımı göz ardı etmek anlamına gelmez. Aksine, her ne pahasına olursa olsun genç bir görünümü korumak artık mantıklı olmayan bir yüktür. Ancak egzersiz, sağlıklı beslenme ve dinlenme yoluyla kişinin vücuduna bakması hala gereklidir. Gerçek güzellik içten gelir. Yaşlanmayla birlikte gelen değişiklikleri kabul ederek, toplumun güzellik ideallerine uygun yaşama baskısı azalır. Bu durum tavırlarınızda, özgüveninizde, nezaketinizde ve başkalarına sunduğunuz anlayışta kendini gösterir. Bu değişikliklere direnmek yerine onları bireysel yolculuğunuzun bir parçası olarak kucaklamaya ve hatta takdir etmeye başlarsınız. Kendinizi sevmek, fiziksel görünümünüz değişirken onu kucaklamak anlamına gelir. Bu, nasıl göründüğünüzden çok daha fazlası olduğunuzun ve değerinizin nasıl göründüğünüzden ziyade kim olduğunuzda bulunduğunun kabul edilmesidir. Bu, ulaşılamaz güzellik standartlarını karşılamak için çabalamak yerine, bedeninizi ve ruhunuzu genel refahınızı destekleyecek şekilde geliştirmenin zamanıdır. Dış görünüşe takılıp kalmaktan kurtulmanın getirdiği özgürlük sayesinde, başkalarının sizi nasıl gördüğü konusunda endişelenmeden daha dolu bir hayat yaşayabilirsiniz.
Dahası, bu daha anlamlı deneyimlere, daha derin bağlantılara ve içsel dinginliğe olanak tanır. Hayatımız boyunca birçoğumuz, özellikle hoşlanmadığımız sosyal faaliyetlere katılmak zorunda hissederiz. İster aile toplantıları, ister sosyal etkinlikler ya da topluluk işlevleri olsun, hazır bulunma baskısı bazen dayanılmaz olabilir. Bu sorumluluklar genellikle sosyal bağları sürdürme, başkalarını memnun etme veya sadece kaba görünmekten kaçınma arzusuyla motive edilir. Ancak yaşlandıkça, özellikle de altmış bir yaşından sonra, sosyal etkinliklere sadece sorumluluk nedeniyle katılmanın artık bir anlam ifade etmediği ortaya çıkmaktadır. Duygusal sağlığınız, zamanınız ve enerjiniz, sizi mutlu etmeyen ya da tatmin etmeyen şeylere harcanamayacak kadar değerlidir. Bugünlerde zamanınızı kime ve nasıl harcayacağınızı dikkatle seçmelisiniz. Bazı sosyal etkinliklerden tükenmiş hissediyorsanız veya büyük aile toplantılarına katılmaktan artık keyif almıyorsanız, hayır demenizde bir sakınca yoktur. Yapabileceğiniz en özgürleştirici seçimlerden biri, suçluluk duymadan davetleri reddetmek için kendinize izin vermektir. Tüm etkinliklere katılmak zorunda değilsiniz ve kararlarınızı başkalarına karşı savunmak zorunda değilsiniz. Zorunlu sosyal etkinliklere katılmak yerine ruhunuzu gerçekten yükselten insanlarla ve bağlamlarda zaman geçirin. İster yakın arkadaşlarınızla sakin bir akşam yemeği, ister temiz havada bir yürüyüş ya da sadece iyi bir kitapla baş başa vakit geçirmek olsun, mevcut enerji seviyenize uygun aktiviteler seçin. Kendinizi yorgun ya da mecbur hissetmek yerine sosyal ilişkilerinizin daha anlamlı ve keyifli hale geldiğini göreceksiniz. Sosyal durumlara varlık hissi ve heyecanla yaklaşacaksınız. Şunu da keşfedeceksiniz. Faaliyetlerinizi gerçekten takdir eden insanlar, kişisel alanınıza saygı duyacak ve onlarla geçirdiğiniz zamanı takdir edeceklerdir. Nihayetinde yaşamın bu evresinin en büyük nimetlerinden biri, zamanınızı nasıl geçireceğinizi seçme yeteneğidir. Artık işinize yaramayan şeylerle meşgul olma baskısından kurtulun ve bunu gönülden kucaklayın. Bir diğer önemli husus da diğer insanlarla kıyaslama yapmaktır. Karşılaştırma doğal bir insan eğilimidir ve yaşamımız boyunca başarımızı, mutluluğumuzu ve değerimizi değerlendirmek için sıklıkla kullanırız. İster mesleki başarılarımız, ister mali durumumuz, ister aile hayatımız ya da fiziksel görünüşümüz olsun, kıyaslama yapma dürtüsü kendimizi nasıl gördüğümüz üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Ancak yaşlandıkça, özellikle de altmış bir yaşından sonra, Kendimizi başkalarıyla kıyaslamanın sadece yararsız değil, aynı zamanda değer duygumuza da zarar verdiği giderek daha belirgin hale geliyor. Her insanın yolu farklıdır ve kendi fırsatları, zorlukları ve deneyimlerinden etkilenir. Hayatınızı bir başkasınınkiyle kıyaslamak, birbirinden çok farklı iki şeyi karşılaştırmaya çalışmak gibidir. Her yaşam benzersizdir. Kendinizi sürekli olarak başkalarıyla kıyaslamak, kendinizi yetersiz, kıskanç ve hatta küskün hissetmenize neden olabilir. Ayrıca başkalarının sahip olduklarına odaklanarak sahip olduğunuz tüm nimetleri, sevinçleri ve zaferleri unutmanıza neden olabilir. Ancak altmış bir yaşından sonra bu eğilimi kırmanın ve yolunuzun bireyselliğini kabul etmenin zamanı geldi. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamak ve dışa bakmak yerine içe dönün ve kendi yolunuzu düşünün. Ne kadar mütevazı olursa olsun, sizi bu noktaya getiren başarılarınızı onurlandırın. Üstesinden geldiğiniz zorlukları, edindiğiniz bilgileri ve geçirdiğiniz gelişimi kabul edin. Hayatınız tamamen size ait olan içgörüler ve deneyimlerle doludur. Karşılaştırmalardan vazgeçerek kendinizi dışsal mutluluk veya başarı standartlarına göre yaşama baskısından kurtarırsınız. Hayatınıza onu başkalarıyla kıyaslamadan olduğu gibi değer vermeye başlarsınız. Bakış açınızdaki bu değişim daha büyük bir tatmin duygusuna ve iç huzuruna ulaşmanızı sağlar. Kendinizi kıyaslamanız gereken tek kişi dün olduğunuz kişidir. Sonuçta hayatınız size aittir. Kişisel gelişiminize, memnuniyetinize ve zevkinize dikkat edin. Gerçek tatmin orada bulunur. Yaşlandıkça fiziksel sağlık genellikle zihinsel ve duygusal esenliğin önüne geçer. Birçok yaşlı insan zihinsel ve duygusal sağlıklarını görmezden gelmeye devam ediyor. Çünkü bunun fiziksel sağlıklarından daha az önemli olduğunu düşünüyorlar. Ya da yalnızlık, endişe veya depresyon duyguları yaşadıklarında bununla başa çıkmaları gerektiğini düşünüyorlar. Bu zihniyet sadece zararlı değil, aynı zamanda modası geçmiş bir zihniyettir. Kan basıncımızı, kolesterolümüzü ve diğer hayati belirtilerimizi kontrol ettirmek için düzenli olarak doktorları ziyaret ediyor ve fiziksel olarak aktif kalmaya çalışıyoruz. Yalnızlık, üzüntü, endişe ve depresyon yaşlılar için tipik olsa da kaçınılmaz değildir ve altmış bir yaşından sonra genel yaşam kalitesini korumak için zihinsel ve duygusal sağlığa öncelik vermek çok önemlidir. Bu duygular göz ardı edilir veya yokmuş gibi davranılırsa zihinsel ve fiziksel sağlık bozulabilir. Ruh sağlığının fiziksel sağlık kadar hayati önem taşıdığının ve gerektiğinde yardım istemenin, ister danışmanlık, ister terapi, ister farkındalık egzersizleri ya da sadece iç gözlem ve öz bakım için zaman ayırmak olsun, Zayıflığın değil, gücün bir göstergesi olduğunun farkına varmak çok önemlidir. Kişinin kendi duygusal ihtiyaçlarıyla ilgilenmesi önemlidir. Üstelik bu, diğer insanlarla duygusal bağlarınızı derinleştirmek için de bir fırsattır. Sizi mutlu eden ve topluluk hissi veren faaliyetlere katılın. Arkadaşlarınızla ve ailenizle bağlantı kurun veya sosyal kulüplere katılın. Yeni bağlantılar kurmak için hiçbir zaman geç değildir ve anlamlı ilişkileri sürdürmek duygusal sağlık için çok önemlidir. Ayrıca duygusal dengeyi geliştirmek için farkındalık veya meditasyon egzersizlerine katılmayı düşünün. Bu teknikler gerginliği azaltabilir, içsel sakinliği teşvik edebilir ve sizi şimdiki zamanda tutabilir. Zihinsel ve duygusal sağlığınızı korumanın, dolu ve tatmin edici bir yaşam sürmek için temel olduğunu unutmayın. Yardım istemekten veya sağlığınızı geliştirecek değişiklikler yapmaktan asla korkmayın. Bu, uzun ömürlülüğünüze ve keyfinize yaptığınız bir yatırımdır. Kendinize öncelik verdiğiniz için kendinizi suçlu hissetmeyin. Çocuklara bakmak, bir eşi desteklemek, arkadaşlara yardımcı olmak ve hatta bir mesleği yönetmek, çoğumuzun hayatımız boyunca yüzleşmek zorunda kaldığı yükümlülüklerden sadece birkaçıdır. Çoğu zaman başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımızın önüne koymuş, çevremizdeki insanların bizimle ilgilenmesini sağlamak için zamanımızdan ve enerjimizden vazgeçmişizdir. Bu, hayatın hoş ve gerekli bir yönü olsa da, kendi ihtiyaçlarımızı ihmal etme eğilimine de yol açabilir. Yaşımız ilerledikçe, altmış bir yaş ve sonrası, kendimize öncelik verdiğimiz için suçluluk duymamız giderek daha az gerekli hale gelir. Kişinin kendisiyle ilgilenmesi bencillik değildir, bu gereklidir. Aslında kendinizin ve sevdiklerinizin refahı için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri, kendinizle ilgilenmektir. Kendi zevkinize, sağlığınıza ve kişisel gelişiminize öncelik verirseniz, başkalarına yardım edebilir ve onlarla ilgilenebilirsiniz. Sizin için en önemli olan insanlara daha fazla enerji, duygusal kapasite ve zihinsel berraklık ayırabilirsiniz. Ancak bu, ister seyahat etmek, ister bir hobi edinmek, ister diğer insanlarla aranızda sınırlar koymak ya da sadece rahatlamak için kendinize izin vermek anlamına gelsin, suçluluk duymadan kendinize öncelik vermek için zaman ayırırsanız mümkündür. Sağlığınızın başkalarınınki kadar hayati olduğunu kabul etmenin zamanı geldi. Hayatınızın büyük bir kısmını başkalarına yardım etmeye adadınız. Artık kendinize bakmanın zamanı geldi. Kendi ihtiyaçlarınıza öncelik vermekten kaynaklanan suçluluk duygusundan vazgeçin. Mutlu, doyumlu ve huzurlu bir yaşam sürmeyi hak ediyorsunuz. Ve kendinize özen göstererek çevrenizdeki insanlara da dengeli ve mutlu bir varoluş için öz bakımın temel olduğunu göstermiş olursunuz. Gelecek veya ölüm korkusu. Çoğu insan hayatlarının bir noktasında gelecekten, özellikle de ölümden korkar. Özellikle yaşlandıkça gelecekle ilgili endişeli ve hatta gergin olmak normaldir.
Ancak bu korkunun düşüncelerinizi ve davranışlarınızı kontrol etmesine izin vermek, kalan yıllarınızı en iyi şekilde değerlendirmenizi engelleyebilir. İlerleyen yaşla birlikte ve özellikle altmış bir yaşından sonra, şimdiki zamanın kıymetini bilmek ve gelecek ya da ölümlülük hakkında endişelenmeyi bırakmak çok önemlidir. Hayatın bu aşaması, deneyimlerinizin derinliğini değerlendirmek, kurduğunuz bağları onurlandırmak ve yaşamın küçük sevinçlerinin tadını çıkarmak için bir fırsattır. Gelecek korkusuyla yaşamak, şimdiki zamanda yaşamanın getirdiği mutluluk ve huzurdan mahrum kalmanıza neden olabilir. Gelecek hakkında endişelenmek yerine bugüne odaklanın. Neşeli etkinliklere katılın, sevdiklerinizle vakit geçirin ve hayata amaç katan anları takdir edin. Elbette gelecek için plan yapmak iyi bir fikirdir. Ancak çok fazla endişelenmek gereksiz strese yol açar. Aslında ölümün kaçınılmazlığını kabul edebilirseniz yaşamı daha fazla takdir edebilirsiniz. Her günün bir hediye olduğunu bilmek, hayatı dolu dolu yaşamanızı sağlar. Bilinmeyene karşı duyduğunuz korkuyu azaltmak için meditasyon, farkındalık ya da ruhsal arayışı deneyin. Yaşamın son aşamalarından geçerken bu teknikler size rahatlık, berraklık ve iç huzur sunabilir. Ölümün yaşamın doğal bir parçası olduğunu kabul etmek, ölümden korkmak yerine özgürleşme hissine yol açabilir. Her gün niyet, sevgi ve minnettarlıkla yaşamaya gayret edin. Sonuç olarak, altmış bir yaşından sonra yaşamak iç gözlem, kişisel gelişim ve gençleşme için özel bir fırsat sunar. Bu, kendinize verebileceğiniz en güzel hediyedir. Artık size hizmet etmeyen sağlıksız ilişkileri, modası geçmiş fikirleri ve gereksiz baskıları bırakmanın zamanı geldi. Bu değişiklikleri kabul ederek daha özgün, tatmin edici ve huzurlu bir varoluşa öncülük edebilirsiniz. Hayatınızın bu evresinden geçerken mutlu olmaya karar vermek, sağlığınızı ön planda tutmak ve yaşlanmanın getirdiği bağımsızlığı kucaklamak için hiçbir zaman geç olmadığını unutmayın. Her gün anlamlı, tatmin edici ve derinden ödüllendirici bir yaşam inşa etme fırsatına sahipsiniz. Hayatı dolu dolu yaşamanın, gerçekten önemli olan şeyleri aramanın ve yolunuzu desteklemeyen her şeyi bırakmanın zamanı geldi. Yaşlanmanın getirdiği bilgeliği kabul edin ve bunun sizi huzurlu, bağlantılı ve amaçlı bir varoluşa götürmesine izin verin. Videonun tamamını bulursanız, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlar motive edici hikayeler. Lütfen ne düşündüğünüzü belirten bir yorum bırakın. Eğer etkileyici bulmadıysanız lütfen hiç yorum yapmayın. Görüşleriniz bizim için çok önemli. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim.